Karısı kaybolan koca açlık grevine başladı. Bir günde dört kız kaçırıldı. Teyzeme gidiyorum diye evden çıkan kadın bulunamıyor. Almanya'dan gelip kaybolan kardeşini arıyor. Dedikodu yüzünden yirmi beş yıllık evli kadın evini terk etti. Bir günde dört kız kaçırıldı. Kız kardeşini ifade eden adamın beynine beş kurşun sıktı. Otomobille kaçırdılar. İzi bulunamadı.
Bu film, evlerinden kaçarak büyük şehirlerde mutluluğu bulacağını zanneden kızlardan birinin öyküsüdür.
Bu taraflı mısın?
Hayır, Konya'dan geliyorum. İstanbul otobüsü bulamadım da.
Ha, ilk gelişin mi İstanbul'a?
<laughs> Evet.
Annem baban Konya'da mı?
Kimsem yok. Yaşlı bir teyzem vardı, o da öldü.
Sen de hayalindeki şehre dilediğin gibi yaşamaya gidiyorsun.
Evleneceğim.
Ha?
Orhan bekliyor, sözlüm. Dün telgraf çektim.
Ha, çok seviyorsun galiba.
Sonra banka İstanbul'a tayin etti. Bir buçuk yıl oluyor. Sabrım kalmadı artık. O da beni kim bilir nasıl bekliyordur.
Burası Boğaz Köprüsü.
Resimlerinden çok daha güzel. Harika.
Hı hı. Şu anda senden daha mutlu kimse yok. İsmin neydi?
Selma.
Ha, benimki de Nihat. Nihat Okan.
Hı? Bu isim hiç yabancı değil bana. Durun bakayım. Şarkıcısınız siz. Hem de meşhur bir şarkıcı.
Öyle miyim? <laughs> Bilmem.
Ah, tabii, televizyonda seyrettim sizi.
Yeni bir program daha yaptım televizyona. Ankara'dan dönüyorum.
Çok sevindim tanıştığımıza. Ne zaman yayınlanacak?
Önümüzdeki hafta.
Seyrederim. Orhan evimize televizyonu çoktan almıştır. Ah, çok teşekkür ederim. İyiliğinizi unutmayacağım.
Ben de sizi unutmayacağım. Güzel bir yolculuktu. Kulüp Playboy'da çalışıyorum. Bir gün mutlaka beklerim.
Orhan'la beraber geliriz. Ah, Orhan! Ah, geldim, geldim sevgilim.
Ha?
Kavuştuk nihayet, inanamıyorum.
Dur, dur, ne yapıyorsun, kendine gel.
İçimden geleni yapıyorum, kim isterse ayıplasın.
Peki, peki, dur, resmi daire burası. Kendine gel. Otur da şöyle konuşalım.
Ne kadar özledim seni sevgilim, bilemezsin.
Çocukluk bu yaptığın senin. Ta Konya'dan buralara ben sana gel dedim mi?
Senden hiçbir haber çıkmayınca sabredemedim daha fazla.
Erken mi geldin?
Yo yo, paydosa bir şey kalmamıştı zaten.
İşin varsa bekleyeyim.
Hemen çıkabiliriz. Hı. Şey, tanıştırayım. Karım Nesrin.
Çocukluk arkadaşım Selma. İstanbul'a gelince beni hatırlamış da uğramış. Sağ olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Orhancığım, ortalığı gürültüye boğmadan çıkalım mı?
Ha tabii. Alışveriş yapacaktık biraz. Müsaadenle Selma.
Güle güle.
Eve de bekleriz bir gün, Allah'a ısmarladık.
Şey...